Zeynep, üçüncü soru ne? B mi?
Toprak, ne yapıyorsun? Çok ayıp bak. Hemen kalk oradan, çabuk yan masaya geç, çabuk.
Özür dilerim öğretmenim.
Lan! Ne yapıyorsun lan sen?
Bir şey yapmıyorum hocam ya.
Kaldır lan elini. O elini değil lan, diğer elini. Çevir lan! Ulan yarın anneni çağırıyorum. Annen yarın okula gelecek.
Yarın annem mi gelecek? Tık ya.
Benim dersimde kopya çekeni yakarım. Herkes önüne dönüsün kağıdını. Sınavını adam akıllı yapsın. Gözüm üstünüzde. Benim dersimde kopya çekeceksiniz ha?
Tabii efendim.